Bu en zor mod çok garanti.
Bunları niye geri çekiyorsun anlamadım ki.
İşi bitsin artık.
<laughs> Ya bu ne salak adam ya.
<laughs>
Ben onu kurtarayım diye savaş ilan ettim. <laughs> Neredeyse kurtarıyordum da.
Ama artık geçti mi?
Landır ya. Geliyor mu üstüne? İki tane askerini boşuna harcadı şu an. Daha hiç zarar görmemiş askerleri var onun. Doğru dürüst gelse <laughs> üstüne dümdüz geçecek ama.
Gelsin baba, zorluyoruz vallahi. Korkuyor demek ki. Koskoca Habsburg hanedanı var orada. Yavaşlatayım artık.
<laughs> Tırstın mı?
Ya geliyor.
Ya bu savaş kesin kazanması lazım. Yoksa onun için kötü.
Niye kötü oldu?
Ben gider Avusturya'dan alırım o toprağını yine.
Az önce ben girerken gelecekti. Acaba askerlerini mi dinlendiriyor?
Muhtemelen bir şey yapıyor işte.
Ne yapıyor? Bir şey yaptığı yok.
Yorulan askerleri bununla ezeceğim. Bitirin işlerini. Bak yine fake yedi. Aslanlarım. Tarih bu zaferimizi unutmayacak.
Ne zaferi, daha bitmedik ki. Hı.
Az daha direnin aslanlarım, yap. Sen piyadesin. Bitirin işlerini. İçeri gir.
Hı.
Madem beni takmıyorsun.
<laughs>
Geri gelin. Son savaş.
Ne yapıyor Allah aşkına şu orduya, ne yapıyor ya? Çok merak ediyorum.
Kilitlendi. Son iki birliğim kaldı. Son bir. Son zerreme kadar savaş.
<laughs> Verebileceğim zararı verdim diyorsun.
Verdim. Prusya ordusuna, Lehistan'a da verdim zaten.
Hmm.
Ama orada çok ince bir çizgi vardı ha.
Lehistan'a bize
Toplar tam zamanında geldi.
ne?
<laughs>
Evet. Dua et sen o toplara. Yoksa senin içinden sadece ben geçmiştim. <laughs>
Çünkü onlarla yakın dövüşte orada tutunamazdım. Pozisyon almadan yakalandım.
Neyse ki savaşı kazandığımız için askerlerimin hepsi sağ. Hmm. Eşitmiş asker sayısı.
Eşit işte. Ya uzun menziller sıkıntı ya. Yakın dövüşte kötüler.
Kalabalık gibi duruyor ama sayısı aslında eşit.
<laughs> Yani aslında sen iki tam dolu orduyla saldırdın bana.
Hmm.
Bizimse ikimizin birleşimi bir tam dolu ordu yapıyor. <laughs> Nerede? Biraz fazla. Neyse, Lehistan'ın önünü açtım şu an. Bundan sonrası Lehistan'ın.
Avusturya'nın da sağ ordusu.
Ama şöyle düşün. O
Ama şöyle düşün. Oo. Geliyorum şimdi.
bayağı geri kaçan oldu saman. Bir savaş daha yapacağız. Nereye kaç? <laughs> Yo, ne kadar çok atlısı var lan. Düzenbazın.
Ne oldu?
Daha iki savaş daha yapacağım.
Tamam yap. Seve seve. Bu ne bir sürü süvari. Hepsi de yarım.
<laughs> Onu birkaç kere ben yendim de o yüzden. Daha doğrusu o Hollanda'dan kalan parça ordusu. Hollanda'yla savaşıyordu.
Hmm.
Bu ikinci Prag seferi. <laughs> O kadar zaman Avrupa'da savaştan kaçındım ya. Onun ceremesini yaşıyorum şu an.
<laughs>
Anladın mı? <laughs>
Ben kurtuldum, sen savaşıyorsun yani şu an.
Aynen. Biraz öyle oldu. Daha bir sonraki savaş bölüme yetişmeyebilir. Orada şey yaparız. Durdururuz.
Bir savaş daha mı var?
Evet. O daha büyük savaş. Benim asıl ordumla Avusturya'nın asıl ordusu karşı karşıya gelecek. Yani şöyle düşün. Avusturya'ya sağ kanatta Doğu cephesinde darbeyi vurduk. Şu an Batı cephesinde benle savaşacak. Almanlar kaybederse Lehistan da kaybetmiş sayılır. <laughs>
Allah Allah.
Evet. Evet, gel de başlayalım da seni bir yenek ya.
Yenelim ya.
Bu kadar piyadeyi nasıl yeneceğiz bilmiyorum. <laughs> Süvariyi nasıl yeneceğiz? Süvarimiz yok. Hazır mısın?
Hazırım.
Bas.
Hızlandırabilirsin.
Hızlandıracağım. Yaklaşınca yavaşlatacağım. Evet, ne durumdayız?
Geliyoruz.
Gelin bakalım. Burası yanlış olmuş. Aslanlarım! Hadi kılıcınızın kuvvetini gösterin. Gazanız mübarek, kılıcınız keskin olsun.
Rusya'nın bir zaferi. Orta Doğu cephesinde zafer elde ediyor.
Hadi bakalım.
Bu bizim için çok önemli bir zaferdi.
Onlar normalde kara dizilimi yapmıyor.
<laughs> Nereden biliyorsun yapmadı?
Ben bilirim abi. Sen yönetiyorsun onları.
Hayır canım.
Niye böyle yapmıyorlar?
Ben aynı anda iki yapıyorlar canım. Niye yapmasın?
Onlar bozguna uğramadan önce yapıyorlar.
Yaptı işte.
Burada yapıyor, bu modda yaptı. İlk defa şimdi görüyorum yaptığını.
He, daha akıllıca oynuyor diyorsun.
Yok, normal en zoru bile yapmıyor yani atlı saldırırken.
Senin ne? Ha. Dedim bir yerde canlın mı kaldı? Şu an iki savaşta benim toprağımla alakası olmayan yerlerde geçen savaş.
Niye yapıyoruz biz bu savaşları?
Benim için.
Bilmiyorum.
Ne derler ona? Cephe cephe.
Yakında cephen dağılabilir.
Cephem dağılabilir diyorsun.
Karşında güçlü bir İspanya bulabilirsin.
<laughs> İlk önce güçlen öyle gel. Ben zaten güçlüyüm. <laughs> Bu harbiden Yavşak Lehistan'ın ordusu nerede ya? Allah aşkına.
Onun ordusu falan yok ya.
Evet, kimse kalmadı. Bakayım. Tamam, Westfalya'nın bir tek merkezde ordusu kaldı. Şimdi bir savaş daha var. O savaşı nasıl yapsak?
Niye? Uzun mu sürecek?
Evet.
Uzun sürecek. Bayağı bir büyük bir savaş. Bunu bence sonlandıralım.
Tamam.
Yine yeneceğim de. <laughs>
Uzun sürecekse yenemeyebilirsin. <laughs>
Yok yok, yeneceğim. Bayağı bayağı yeneceğim. Dümdüz edeceğim yani. <laughs>
Bilemedim artık. Geçenki gibi olmasın da.
Hangi geçen?
Lehistan, Avusturya.
<laughs> Sonuçta yendik yani o savaşı.
Yendiniz ama yani kimin yendiği tartışılır.
Yes.
Kim daha çabuk yerine koyarsa o yenmiş.
Ben koydum bile. Aa, onun ordusu daha kalabalık lan. <laughs> Neyse bölümü sonlandıralım o zaman.
Tamam.
Sonlandırdın mı?